Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
Günaydın. Ben operatör doktor Mehmet Kaya. Bugün size bişektomi ve boyun liposuction'dan bahsetmek istiyorum. Bişektomi nedir? Kimlere yapılabilir? Hangi hastalara uygulanır? Kimlere uygulanmaz? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Bişektomi, bişet yağ yastığı denen bütün insanlarda bulunan yanağın orta kısmındaki yağ yastığının ağız içinden gerilerek çıkartılmasıdır. Hastanın eğer dolgun bir yanağı varsa, yanak içi yağ çok fazlaysa bu hastayı olduğundan daha kilolu göstermekte. Yüzünü daha tombul ve yuvarlak göstermektedir. Bu yağ yastığı çıkartıldığı zaman da hastanın yüzünde bariz bir incelme olmaktadır. Bişektomi uygun hastalarda, yani yeterli yağ varsa ve yüzünde gerçekten tombolluk varsa hasta fayda görmektedir. Yüzünde bariz sarkması olan ve yüzü ince olan hastalara yapıldığında hastanın yüzündeki sarkmayı daha çok arttırmaktadır. O yüzden bu tür hastalara tavsiye etmemekteyiz. Yani her isteyen hastaya bişektomi yapılmaması gerekir. Bişektomi ameliyatı lokal anestezi altında ağız içinden 2-3 milimetrelik kesitler yapılarak uyuşturulduktan sonra o yağ yastığının tamamının kapsülüyle beraber çıkartılması ameliyatıdır. Yaklaşık 10-15 dakikalık bir ameliyat. Bişektomi ameliyatında önceden bişet yağ yastığının yeri tespit edilir. Hastanın ameliyat sırasında çok fazla travmatize edilmeden çıkartılırsa çok fazla ödem, şişlik beklemeyiz. Yaklaşık bir 24 saat, saat başı 15-20 dakika olacak şekilde buz uygulaması, hastanın başını yüksek tutacak şekilde istirahat etmesi, ilk gün katı gıdalardan kaçınması bizim için yeterlidir. Yani hastane ortamında emin ellerde yapıldığı sürece çok fazla bir riski yoktur. Yani diş çektirebilen her hasta bu ameliyatı olabilir. Eğer uygun hastaysa 3-4 hafta içinde yüzün son halini alır. Yani yüzde bariz bir incelme olur. Bişektomide uygun olmayan adaylar kimler diye soracak olursanız, yüzü zaten ince, zayıf olan hastalara bunu önermemekteyiz. Zaten zayıf olan ve ince olan derinin altındaki yağı da çıkardığınızda hasta daha kötü bir görünüme sahip olmaktadır. Bişektomi ameliyatından sonra bir gün süreyle katı gıdaları kesmek yeterlidir. Hastalar genelde bişektomi ile istediği yüz hatlarını, yani çene bölgesini ortaya çıkarmak istediklerinde boyun bölgesinde yağlanma varsa lazer lipoliz dediğimiz önce lazerle yağların eritilip daha sonra liposuction'la aspire edilmesinde çene hattı ortaya çıkabilmektedir. Boyun liposuction'ı da, yani gıdı eritme dediğimiz ameliyatta, yani gıdı liposuction diye bilinen halk arasında genel anestezi ya da lokal anestezi altında yapılabilmektedir. Eğer boyunda Gerçekten yağlanma varsa ve cilt fazlalığı, bolluğu olmadığı durumlarda bu işlem yapılabilmektedir. Eğer hastanın cildinde de sarkmalar varsa o zaman boyun germe dediğimiz daha ileri yöntemler kullanılmaktadır. Boyun liposuction'ı hastane ortamında dediğim gibi yapıldığında çok fazla bir riski yoktur ehil ellerde yapıldığında. Uygun hastalarda bişektomi ameliyatı boyun liposuction'la beraber kombine edilebilir. Yani hastanın hem yanak bölgesi inceltilir hem boyun bölgesindeki fazlalık yağlar alındığında bir süre sonra boyun cildi de lazer lipolizin etkisiyle incelmekte. Yani kaslara yapışmaya başlamakta. Bu da hastanın, yani bayanların istediği çene hattının ortaya çıkmasını sağlamaktadır. Bugün sizlere bişektomi ve gıdı liposuction'dan bahsettim. Ben operatör doktor Mehmet Kaya, sağlıklı günler dilerim.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.